Kimimiz 30, kimimiz 40, 50, bazılarımız 60 yaşında ve zaman yapamadıklarımızın, hayal kırıklıklarımızın, hüsranlarımızın toplamıyla akıp gidiyor. Şayet bir şansınız olsaydı 20'li yaşlarınıza dönüp ona neleri öğütlemek isterdiniz? Evet, 50 yaşındayım şu an. Eğer zamanı geriye alabilseydim 20 yaşındaki gence aklından asla çıkarmaması gereken ve hayatını kesinlikle değiştirecek şu hatırlatmaları yapardım. Bu videoda maddi ve manevi servet inşa etmenin ne anlama geldiğini 20'li yaşlarıma tavsiyeler niteliğinde göstereceğim. 1. Eğer herkes gibi olmak istemiyorsan o zaman herkesin yaptığı şeyi yapmamalısın. Günümüz dünyasında farklı olmak istiyorsan toplumun sana dayattığı gerçek dışı şeyleri sorgulaman gerekiyor. Çünkü sistem tüketmen için elinden geleni yapıp senin alın terini hiçe sayarak sırtına basa basa sömürmek ve seni dar bir kalıba sokmak üzere tasarlanmıştır. Gözlerini açıp diğerlerinden sıyrılmazsan sana okula git, şanslıysan bir iş bul, kredi kullan, ev satın al, televizyon izle, sonra ölmen de bir sakınca yok diyecektir. Ama eğer kendi yolunu kendin çizmeye cesaret edersen dünyanın aslında sana anlatılandan çok daha güzel bir yer olduğunu keşfedeceksin. Bu fırsatı mutlaka kendine ver. Kıymetli dostlar, bu YouTube kanalını oluşturmamızdaki temel amaç kanalı hızla büyütüp buradan elde edeceğimiz gelirle ekonomik durumu iyi olmayan küçük öğrencilerimizin eğitim masraflarına katkı sunmak. Siz de bu anlamda bize destek olursanız çok mutlu edersiniz. Bunun için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. 2. Erken yıllar. İnternette şu tarz anlatımlara rastlamışsınızdır. Okulu bitirir bitirmez ilk işimi kurdum. Bu iş beni çok kısa sürede milyoner yaptı ve her zaman hayalini kurduğum hayatı yaşamamı sağladı. Bu tiplere hep gülmüşümdür. Eğer milyarder bir baban yoksa bu ifade sadece yanlış değil, neredeyse imkansızdır. Sorun olan şu, bu saçmalık internet üzerinde o kadar yaygın ki zengin olmak isteyen birçok insan bu anlatıya inanıyor ve kendisi bunu başaramayınca ciddi hayal kırıklıkları yaşıyor. Gerçek şu ki hiçbir şey o kadar basit değil. Zenginlik sabır, strateji ve yıllarca süren özveri gerektirir. 3. Gerçek zenginliğin tanımı. Birçok insan zenginliği sadece parayla ölçer ama aklı başında birçok insan için zenginlik zaman özgürlüğü, seçim özgürlüğü ve kendin olma gücüdür. Milyarlarca lira paran olabilir ama başkalarının onayı olmadan yaşayamıyorsan özgür değilsindir. Gerçek zenginlik hayatın üzerindeki kontrol duygusudur çünkü. Ve bu kontrol zaman, bilgi ve disiplinle gelir. 4. İlk büyük ders. 20'li yaşlarımda öğrendiğim en büyük derslerden biri şuydu. Para sadece bir araçtır, amaç değil. Ona duygusal olarak bağlanırsan seni köleleştirir, yok eder. Ama onu stratejik bir şekilde yönetmeyi öğrenirsen seni özgürleştirecektir. Bu yüzden erken yaşta finansal eğitimin önemini fark etmelisin. Okulda kimse sana bunu öğretmiyor. Bu yüzden yatırım yapmayı, tasarruf etmeyi ve borç yönetmeyi mutlaka anlamak zorundasın. Çünkü bu bilgiye sahip olmayanlar maalesef sistemin kurbanı olurlar. 5. Kimleri tanıdığın ne bildiğinden daha önemli olabilir. Bir diğer kritik gerçekse hayatta ne bildiğinden çok kimi tanıdığındır. Ağ kurma başarının temelidir. Benim kariyerimde en büyük fırsatlar doğru insanlarla doğru zamanda tanışmam sayesinde oldu. Eğer kendini doğru çevreye yerleştirirsen fikrin değer bulur. Ama yanlış çevredeysen en iyi fikrin bile yok olur gider.
Bu yüzden çevreni bilinçli olarak inşa et. 6. Kendine yatırım yapmanın önemi. Para kazanmadan önce kendine yatırım yapmalısın. Kazanabileceğin en yüksek getiriler kişisel gelişimden gelir. Benim için bu kitap okumak, becerilerimi geliştirmek ve zihnimi büyütmek anlamına geliyordu. Çünkü bilgi bileşik getiri gibi işler. Her yeni şey öncekilerin değerini arttırarak ilerler. Yatırım yapabileceğin en iyi varlık sensin. Bunu aklından çıkarma. Eğer bu anlamda büyümüyorsan, para kazansan bile sonunda her şeyi kaybedebilirsin. Çünkü zenginliği sürdürmek için karakter, disiplin ve vizyon gerekir. 7. Zamanın değeri. Zaman en değerli varlıktır. Dünya çok adaletsiz bir yer olsa da bir gün 24 saattir ve herkese eşit sunulur. Kimileri bunu çok kıymetli kullanırken kimileri bu zamanını telef eder. Eğer gelirini sadece çalıştığın saatlere bağlıyorsan asla özgür olamazsın. Bu yüzden gelirini otomatikleştirecek sistemler kurmalısın. İster yatırım portföyü, ister çevrim içi bir iş, ister telif gelirleri olsun. Zengin insanlar zamanı satın alır. Fakirlerse satar. Ve sen uyurken bile para kazanmanın bir yolunu mutlaka bulmalısın. Özgürlüğün en büyük anahtarlarından biri de budur. 8. Finansal okuryazarlık. Finansal özgürlüğün temeli finansal okuryazarlıktır. Parayı anlamayan biri onu yönetemez. Benim için ilk adım nakit akışını anlamaktı. Gelir, gider, yatırım, borç, vergiler. Çoğu insan para kazandığında ilk önce harcamayı öğrenir. Ama zengin insanlar kazandıklarında yatırımı öğrenirler. Para kazanmak yetmez. Onu korumayı ve büyütmeyi bilmelisin. Finansal okuryazarlık olmadan ne kadar para kazandığının bir önemi yok. Çünkü yanlış bir hamleyle bir anda her şeyini kaybedebilirsin. 9. Sabır ve uzun vadeli düşünme. Kısa vadeli zenginlik hayalleri uzun vadeli başarının düşmanıdır. İnternette gördüğüm bir gecede zengin olma hikayelerinin çoğu abartılıdır. Servet 10 yıldan fazla süren sabrın ve disiplinin sonucunda gelir. Piyasada veya iş dünyasında başarılı olanlar uzun vadeli düşünenlerdir. Zenginlik zamanla birikir, tıpkı bir tohumun ağaç olması gibi. Her gün küçük doğru adımlar atarsan bileşik etki seni inanılmaz bir yerlere taşır. Ama sabırsız olursan kendi fırsatlarını yok edersin. 10. Risk yönetimi ve sabır. Risk almak gerekir ama akıllıca almak daha önemlidir. Birçok insan riskten korkar ama aslında risk almamak en büyük risktir. Benim felsefem hep şu olmuştur. Kazanabileceğim şey kaybedeceğimden büyük mü? Eğer cevap evetse o zaman denemeye değer. Ama hiçbir zaman tek kartı oynamam, sermayemi bölüştürürüm. Kaybetmeyi göze alabildiğim kadar yatırım yaparım. Ve en önemlisi duygularımı kontrol ederim. Unutma ki korku ve açgözlülük finansal başarının iki büyük düşmanıdır. Disiplinli bir yatırımcı duygularını yönetmeyi öğrenir. 11. Başarısızlıkla başa çıkmak. Başarısızlık başarıya giden yolun kaçınılmaz bir parçasıdır. Birkaç kez başarısız oldum ve her seferinde daha güçlü geri döndüm. Çünkü başarısızlık en iyi öğretmendir. Kaybettiğinde analiz et, öğren ve tekrar dene. Çoğu insan bir kez düşer ve orada pes eder. İşte onlar en büyük kaybedenlerdir. Ama kazananlar öyle değildir. Düştükçe daha dayanıklı hale gelir. Gerçek kayıp vazgeçtiğin andır. Benim için her başarısızlık daha büyük bir dönüşümün başlangıcı olmuştur.
Sen de yılmadan dene. 12. Disiplinin gücü. Disiplin hayal ile gerçek arasındaki köprüdür. Motivasyon gelir ve gider ama disiplin seni hareket ettirir. Her gün aynı saatte kalkar, hedeflerini gözden geçirir ve küçük ilerlemeler yaparsan bu sıradan alışkanlıklar yıllar içinde olağanüstü sonuçlar doğurur. Başarılı insanlar sıra dışı değildir, sadece olağanüstü derecede tutarlıdır. Küçük, sıkıcı tekrarlayan adımlar bir ömürlük fark yaratır. 13. Paranın anlamı. Para seni mutlu etmez ama seçenek sunar. Benim için para zamanımı geri kazandıran bir araçtır. Para özgürce hayır diyebilme gücüdür. İstemediğin insanlarla çalışmak zorunda olmamak, istemediğin yerde yaşamak zorunda kalmamaktır. Gerçek mutluluk paradan değil, paranın sunduğu özgürlükten gelir. Ama para seni yönetmeye başladığında zincire dönüşür, boynuna takılmış. Bu yüzden her zaman hatırlamalısın, parayı yönet, onun tarafından yönetilme. 14. Gerçek arkadaşlık ve değerler. Zenginliğin artarken etrafındaki insanlar da değişir. Kimileri seni sen olduğun için değil, sahip oldukların için ister. Ben bunu çok erken yaşta fark ettim. Bu yüzden gerçek arkadaşlık, dürüstlük ve ortak değerler üzerine kuruludur. Gerçek dost cebindeki paraya değil, içindeki karaktere bakar. Kalbine bakar yani. Servetin seni değil, sen servetini yönetmelisin. Çünkü karakterin yoksa kazandığın her şey geçici ve sahtedir. 15. Gerçek özgürlük. Özgürlük istediğin şeyi yapmak değil, yapmak zorunda olmadığın şeylerden kurtulmaktır. Kendini kimseye kanıtlamadan yaşayabilmek ve hayatını kendi şartlarınla yönetmektir. Sosyal medyanın, toplumun, ailenin veya ekonominin değil, kendi kararlarının yönettiği bir hayattan bahsediyorum. Bu parayla ölçülmez. Gerçek özgürlük zihinsel bir durumdur. Zenginlik ise o zihinsel özgürlüğün sadece bir uzantısıdır. 16. Modern dünyada tüketim tuzakları. Bugün herkes bir şeyler satın alarak mutlu olmaya çalışıyor. Ama tükettikçe daha boş hissediyorsun. Sürekli reklamlar sana bir şeylerin eksik olduğunu söylüyor. Bu yüzden sürekli daha fazlasını istiyorsun. Bu döngüyü fark et ve minimalist bir hayat kur. Azla yaşamak fazla düşünmektir. Tüketim seni özgürleştirmez, borçlandırır. Gerçek zenginlik daha fazla şeye sahip olmak değil, daha az şeye ihtiyaç duymaktır. 17. Dijital çağın fırsatları. Bugün yaşadığımız çağ tarihteki en büyük fırsat çağıdır. Bir telefonla dünyanın herhangi bir yerine ulaşabiliyorsun. Eskiden zengin olmak için sermaye gerekirdi. Şimdi bilgi yeterli. Eğer internette değer yaratmayı öğrenirsen fırsatlar senin için bitmez ve sınırsızdır. Ve dijital dünya üretken insanlara sınırsız alan sunar. Bu yüzden tüketici değil, üretici olmayı öğrenmelisin. 18. Üretmek ve katkı sağlamak. Hayattaki en büyük tatmin bir fark yaratmaktır. Kazandığın paranın ötesinde dokunduğun hayatlar önemlidir. Manevi güç önemlidir. Benim için en büyük motivasyon insanlara ilham verebilmektir. Eğer bir kişiye bile yeni bir bakış açısı kazandırıyorsam bu benim için başarıdır. Zenginlik sadece almakla değil, vermekle ölçülür.
Çünkü paylaştıkça çoğalır hayat. Hayatının anlamı başkalarının hayatına kattığın değerde saklıdır. Komşun açken sen tok yatamazsın. En büyük değerlerimizi aklından çıkarma. 19. Zihinsel sağlık ve denge. Zihinsel sağlığını kaybedersen başarı hiçbir şey ifade etmez. Bir dönem sadece para kazanmayı düşündüm ve tükenmişlik yaşadım. Ve sonra anladım ki asıl sermaye enerjidir. Sağlıklı bir beden ve huzurlu bir zihin olmadan hiçbir başarı sürdürülemez. İbadet, motivasyon, yürüyüş, doğa, sessizlik, bunlar da büyük yatırımlardır. Kendine zaman ayırmak lüks değil, zorunluluktur. Çünkü en iyi halinle çalışmadığında başarın anlamsızlaşır. 20. Duygusal zeka. Zeka sadece IQ değildir. Finansal, sosyal ve duygusal zeka bir bütündür. İnsanları anlamak, onlarla empati kurmak uzun vadede seni daha ileriye taşır. Unutma, iş dünyasında en başarılı kişiler insanları okumayı bilenlerdir. Eğer sadece kendi çıkarlarını düşünürsen kısa vadeli kazanırsın ama uzun vadede kaybetmeye mahkumsun. Duygusal denge stresli zamanlarda doğru kararlar alıp hayata geçirmeni sağlar. 21. Liderlik. Gerçek liderlik emir vermek değil, örnek olmaktır. Ben her zaman söylediklerimi önce kendim yapmaya çalışırım. Lider, insanlara ne yapacaklarını değil, neden yapmaları gerektiğini gösterir. Bir ekip ancak güven üzerine kurulursa güçlü olur. Ve iyi bir lider başarıyı paylaşır, hatayı üstlenir. En büyük liderlik başkalarının potansiyelini ortaya çıkarabilmektir. Çünkü bir liderin mirası arkasında bıraktığı insanlardır. 22. Basitliğin gücü. Basitlik karmaşıklığın en yüksek biçimidir. İşimi ve hayatımı sadeleştirdikçe kararlarımı daha çok net vermeye başladım. Karmaşık sistemler kırılgandır, basit sistemler dayanıklıdır. Finansal stratejilerim aynı şekilde sade. Kazan, bir kısmını harca, geri kalanını yatır. Bütçeni anlamak için karmaşık formüllere ihtiyacın yok. Sadece farkındalık gerekir. Ne kadar az şeye odaklanırsan o kadar güçlü olursun. Ne kadar çok paylaşırsan o kadar çok yükselirsin. 23. Odaklanma. Odaklanma çağımızın süper gücüdür. Dikkatin dağılırsa her şeyin dağılır. Benim için başarı hayır diyebilme yeteneğidir. Her fırsat senin fırsatın olmayabilir. Bir hedef seç ve oraya ulaşana kadar sapmadan git. Çünkü odaklanma hızdan daha önemlidir. Birçok kişinin yaptığı gibi hızlı başlayıp erken dağılma. 24. Hayatın amacı. Bir noktada neden sorusunu sormalısın. Tüm bunları neden yapıyorum diye. Benim için cevap çok netti. Özgürlük ve anlam. Zenginlik, özgürlük olmadan boş, anlam olmadan ise yönsüzdür. Hayatımın amacı öğrendiklerimi paylaşmak, insanlara umut vermek ve fark yaratmaktı. Çünkü sonunda geriye sadece bıraktığın iz kalıyor. Ve o iz ne kadar çok insana dokunduğunla ölçülür. Arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.